Tam bunu Videonun başına koysana.
ederim.
Evet arkadaşlar merhaba, bugün Ronaldo mu Messi mi soruyoruz.
Evet.
Tamam.
Koydum bu kadar. <laughs> Kanka Messi mi Ronaldo mu?
Bence Neymar.
Senin kafanı.
Ronaldo çünkü daha yakışıklı.
Hayır, ikisi de bir Cenk Tosun'un yerini tutmaz.
Ankara Messi, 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 gol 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 gol.
And then Ronaldo. Kesinlikle tutmaz.
Reis bir arkadan ses geliyor mu ya? Bir dinlesene.
Bunun da derdine ha. Enough with your fucking problems. Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi?
Tabii ki de Ronaldo.
Messi.
Ronaldo.
Tabii ki de Ronaldo.
Ben cevap vereceğim değil mi?
Evet hadi.
Ey güzel Allah.
Ronaldo.
Abi ben bayrak atayım, sen benim bayrağıma gel bana sor.
Ya tam bir oğlum buradan söylesene o zaman. Messi mi Ronaldo mu?
Messi.
Tamam hadi görüşürüz.
Messi.
Bence de Messi. Ronaldo.
Ben de Ronaldo abi.
Messi abi.
Ronaldo.
Abi ben idolünü satan etek giysin diyorum. Sonuna kadar Ronaldo diyorum.
<laughs> Yolla yolla yolla.
Daha hızlı, daha hızlı.
Messi mi Ronaldo mu kanka?
Ronaldo aşkım tabii.
Ronaldo.
Ronaldo aynen.
Ronaldo.
Kim?
Ronaldo.
Abi az önce biz ne yaşadık?
Merhaba dostlar, tekrar hoş geldiniz. Ben İrfan Erdinç, yepyeni bir lobi soru cevap videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz dostlar, geçtiğimiz günlerde Arjantin Dünya Kupası'nı aldı. Bununla beraber Messi mi Ronaldo mu tartışmaları biraz daha alevlendi. Beni yakından takip edenler biliyor zaten, ben koyu bir Messi taraftarıyım. Elbette kişilik ve karakter olarak Ronaldo'yu ben de seviyorum ama söz konusu futbolsa bu benim için tartışmaya kapalı bir konu. Yani ben oyumu Messi'den yana kullanıyorum. Bugün bayrakta onu soracağız. Messi mi Ronaldo mu? Ve neden hangisini seçtiğini soracağız. Çünkü bu sadece bizim değil, neredeyse tüm dünyanın tartıştığı bir konu. O yüzden sizin fikriniz de benim için çok önemli. Hangi oyuncuyu neden tercih ettiğinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada sizin sormamızı istediğiniz bir soru varsa onu muhakkak yorumlara yazın. Bir sonraki videonun konusunu siz belirlemiş olun. Bu arada dostlar, desteğiniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve dediğim gibi video yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Kanka Messi mi Ronaldo mu? Neden hangisini tercih ettiğinizi söyler misiniz?
Bence Neymar.
Senin kafanı.
Cemile sen misin?
Ay vallahi adam bana Evet, çok sempatik geliyor.
Neymar diyen. Tamam.
Evet.
Fatma Nur sen?
Ben Ronaldo diyeyim.
Neden peki?
Neden peki? Bilmiyorum ki, içimden öyle geldi.
Kanka Messi mi Ronaldo mu?
Tamam
İrfan R3 atma dedim, attı şimdi, ne yapacağız?
Ya onu onunla tartış. Bir dakika benim soruma cevap ver, ben gideceğim hemen. Hadi.
Bağırma bağırma.
Ronaldo çünkü daha yakışıklı.
Güzel. Papatya?
O da aynı kararda katılıyor bana.
Yo, ben niye aynı kararda olayım? İkisini de tövbe estağfurullah, ikisinden de nefret ediyorum.
Ya gelsin,
Tamam, teşekkürler efendim.
Hayır, ikisi de bir Cenk Tosun'un yerini tutmaz.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
And then Ronaldo!
Kesinlikle tutmaz.
Reis bir arkadan ses geliyor mu ya? Bir dinlesene.
Bunun da derdine ha.
Enough with your fucking problems!
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi?
Ya bu soruya cevap veremeyeceğim çünkü ben maç takip etmiyorum. Fanatik değilim ama Messi Ronaldo'yu tabii ki tanıyorum.
Hı.
Ama Ronaldo daha sempatik geliyor ya Ronaldo. Oynayışı olsun.
Güzel. Teşekkür ederiz kanka.
Messi de ya ama. Messi de ya ama.
<laughs> Güzel.
Tabii ki de Ronaldo.
Neden kanka?
Çünkü Ronaldo bir ayrıcalıktır. Kişiliği bir de futbolu.
Adamsın.
Her şeyle on numara adam.
Teşekkürler.
Messi.
Neden?
Helal.
Bilmem.
Ronaldo.
Tabii ki de Ronaldo.
Ronaldo çok iyi insandır.
Güzel. Kişilik olarak.
Abi harbiden video yapıyorlar. Ronaldo Müslüman.
Messi kötü bir insana benziyor.
Messi kötü değil. Messi'nin hal ve hareketleri yani Ronaldo daha böyle yakın geliyor insana.
Daha mı samimi kişilik olarak?
Onun için. Daha bir samimi, daha hareketleri daha net.
Anladım. Güzel. Kişilik olarak beğendiğin için sanırım.
Aynen.
Teşekkürler efendim. İnsanlık kazandı. Sağ ol.
Ben cevap vereceğim değil mi?
Evet hadi.
Ey güzel Allah.
<laughs> Ronaldo.
Neden Ronaldo?
Neden?
2 hours later.
Karakter olarak.
Tamam, teşekkürler efendim. Çok naziksiniz. Devam et.
Rica ederim. Ne demek?
5 minutes later.
Destanı söyle.
Hadi abi biri cevap versin. Ulan yok deyince hepiniz bir ağızdan konuşuyorsunuz. Hadi diyorum kimse konuşmuyor.
Ronaldo. Söyle. Adam yakışıklı, kaslı. Kanka ben soruyu gene sorsana.
Senin kafanı.
Beyler seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Daha fazla duramam burada.
Oğlum bana bir sor.
Psikolojimi bozdunuz.
Allah aşkına sor.
Messi.
Neden Messi kanka?
Bence de Messi.
Ne bileyim kısa boylu olduğu için.
<laughs> Güzel. Senin?
Hareketli uşak.
Daha çekici.
Teşekkürler efendim samimi cevabınız için. İyi geceler diliyorum. Hoşçakalın. İyi oyunlar.
Helal lan size.
İyi
Sağ olasın sana da.
Sağ olun efendim. Adamlar mis gibi 30 saniyede cevap verdi. Bitti gitti ya.
Bitti gitti hadi la. Allah Allah, sabaha kadar burada mı duracağız?
Harbi.
Ronaldo.
Neden Ronaldo Melisa?
Ronaldo bana daha samimi geliyor Müslümanlara karşı olsun.
Güzel.
Messi biraz daha ırkçı aslında.
Anladım. Peki. Teşekkür ederiz efendim. Arda sen?
Ben de Ronaldo abi.
Peki neden?
Abi daha cool, daha güzel, daha böyle Müslümanca.
Anladım. Güzel. Biraz daha sıcakkanlı buluyorsun galiba. Bize karşı en azından.
Aynen öyle abi.
Anladım. Güzel. Teşekkürler kardeşim.
Aynen öyle abi.
Çok sağ olasın. İyi geceler diliyorum size. Katıldığınız için teşekkürler. Lan bir köpeğini sustursana.
Sana da.
Konuşamadık 2 saattir ya. Pis herif.
Messi abi.
Neden Messi?
Dünya Kupası'nı kazandı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kesinlikle çok iyi bir hatırlatma. Çok yerinde bir hatırlatma dostlar. Abone olmayı unutmayın.
Ronaldo.
Neden peki?
Daha başarılı görüyorum Ronaldo'yu. Tam Messi de çok yetenekli de Ronaldo ne bileyim bir ayrı geliyor.
Anladım. Güzel. Karbonat Erol.
Ronaldo.
Neden kanka?
Messi koşuyor boşuna kilometre yapıyor. Ronaldo uzaktan koyuyor atıyor gidiyor.
Güzel.
Yani tabii ki de Ronaldo.
Kanıtlandı bence ya. Hayır.
Yani.
Yo.
Yo, Ronaldo.
Bu sezon Dünya Kupası'nı izlemedin sanırım.
Bunu kendi aranızda tartışmayı bırakıp <laughs> tek tek bana cevap verseniz olur mu?
Hayır tartışmam lazım. Bir dakika bir dakika. Ronaldo diyor ya bir dakika. Bu sezon kupada belli olmadı mı ya?
Tamam abi.
Bizim
Sezonu belli oldu ama Ronaldo şey için kaybetti.
Ya bizim kalbimizde böyle böyle cringe cringe laflar yapmayın abi ya. Bizim kalbimizde ne?
Sus be.
Messi kanka boş ver sen bunları. Bunlar bilmiyor. Bilgisiz bunlar.
Okey.
Messi.
Ecrin ve diğer kardeş de Ronaldo diyor galiba.
Yalan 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 kanka boş ver. Ben ne diyorsam odur. Messi.
Peki dostlar, seviliyorsunuz. İyi geceler. Hoşça kalın.
Ronaldo abi.
Neden?
Ya futbolu bilen Ronaldo der şimdi.
Anladım.
Ronaldo.
Neden peki? Neden? Neden Ronaldo?
Ronaldo.
Abi Ronaldo
Abim şimdi gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan birisidir kendisi. Adam bak şimdi Messi şöyle bir şey.
Kesinlikle öyle.
Messi sadece takım oyunu yapabiliyor.
Aynen.
Gördüğün gibi Paris Saint-Germain'e geçirdiler, adam oyunu oynayabiliyor mu?
Pası verdi. Messi! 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 Kaleye baktı. Messi gol! Çekti. Kaleye baktı. Messi! Messi attı. 4-1. Şimdi Messi. Messi!
Kanka Ronaldo ya. Bence Ronaldo.
Neden kanka?
Değil mi? Ronaldo'yu biliyorum. İlk bildiğim futbolculardan biri.
Kanka adamın
Anladım.
Messi'den önce ben Ronaldo'yu duymuşum.
karakteri yetiyor.
Tamam, güzel.
Kanka Ronaldo Ronaldo.
Herkes Ronaldo'cu burada.
Adam nereden?
Bence de.
Yok kanka bak neden Ronaldo onu da sana söyleyeyim mi?
Anladım, süper. Aha. Evet.
Adam nereden geldiğini unutmadı yani.
Abi ben idolünü satan etek giysin diyorum. Sonuna kadar Ronaldo diyorum.
Tamam. Güzel ama ne için peki? Ha, neden Ronaldo?
Kariyeri için abi. Yani kariyeri için Ronaldo diyorum abi.
Güzel.
Tek başına bir takım olduğu için.
Anladım. Teşekkür ederiz kardeşim.
<laughs> Yolla yolla yolla.
Daha hızlı, daha hızlı.
Messi mi Ronaldo mu kanka?
Ronaldo aşkım tabii ki de.
Ronaldo.
Harbi baby.
Ronaldo aynen.
Teşekkürler efendim. Neden peki?
Daha yakışıklı.
Yakışıklı. Messi?
Yakışıklı.
O da yakışıklı.
Hayır.
Yok.
Karakteri olan bir insan.
Yok, fakirliği de görmüş, zenginliği de görmüş ama hiçbir zaman nereden geldiğini unutmamış.
Anladım.
Ya
Helal lan sana.
Aslan gibi adam diyorsunuz.
helal hak.
Evet evet. Şey İrfan benim
Güzel.
Aslan, aslan onun yanında bok gibi.
fotoğrafı ağır çekim al, ağır çekim al. Benim fotoğrafı da koy.
Norolda.
Kim?
Norolda. Ronaldo, Ronaldo.
Anladım. Ronaldo. Neden peki Ronaldo?
Evet. Ronaldo yani o Messi'yi bilmiyorum. Ronaldo.
Anladım. Peki. Evet Gizem.
Ne bileyim ben ya, kim o?
Oyuncu kız şey futbolcu.
Ne bileyim attım bir tane Gizem'inki.
Teşekkürler efendim.
Benimkindenmiş. Noroldo.
Ronaldo anladım. Teşekkür. Aynısından. Ne siz pizza mı sipariş ediyorsunuz? Allah'ını seversen.
Ronaldo.
Neden Ronaldo peki?
Ronaldo zaten.
Bilmiyorum, çok daha çekici duruyor.
Anladım. Güzel. Finish.
Ronaldo kanka.
Hayır, neden Ronaldo onu duydum.
Ne bileyim karakter olarak yani daha hoşuma gidiyor. Messi daha böyle durgun.
Anladım. Teşekkür ederiz dostlar. Çok sağ olun.
Daha geri planda kalıyor bence.
Anladım. Cansın.
Kanka ben neyi seçiyorum biliyorum? Ben Ronaldo'yu seçiyorum ya.
Güzel.
Griezmann hocam, Griezmann.
<laughs> Şıklar arasında Griezmann yok.
Şey ya. Ronaldo ya.
Neden peki?
Messi hiç hoşuma gitmiyor. Ronaldo hani bireysel ya.
Ha.
Tek başına daha çok şeyler başarabiliyor. Yani Messi bir takımla oluyor. Ama bilmiyorum, Ronaldo bir de hep bireysel oluyor.
Onu yapamıyor mu Messi pek?
Ne bileyim adam sürekli ya bir de mesela Ronaldo uzaktan vuruyor, böyle sert vuruyor ya, bir özgüvenli.
Hı hı. Evet.
Mesela Messi geliyor geliyor, ondan sonra ne bileyim böyle basit goller atıyor gibi geliyor ama aslında o da zor da.
Hı hı.
Öyle yani, bilmiyorum. Ronaldo ya. Tam bunu videonun başına koysana.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar merhaba, bugün Ronaldo mu Messi mi soruyoruz.
Evet.
Tamam.
Koydum. Bu kadar. <laughs>
Messi.
Neden Messi Zehra?
Ronaldo. Ronaldo. Seviyorum Messi.
Anladım. Peki.
Abi Ronaldo.
Neden Ronaldo peki? Nicat.
Abi Ronaldo'nun şey fanıyım. Abi hadi su.
Anladım. Teşekkürler efendim.
Ne diyor bu?
Bence Ronaldo.
Neden kanka?
Daha yetenekli ya.
Ronaldo dedi. Tamam. Teşekkürler kardeşim. Kendinize çok iyi bakın dostlar. İyi geceler.
Ronaldo.
Neden kanka?
Karakter olarak daha iyi.
Anladım. Güzel. Teşekkürler cevabın için. Brownie, seni dinliyoruz.
Abi benim hiç futbolla alakam yok ama Messi olsun.
Teşekkürler efendim.
Oo.
Liza.
Zaten bunlar ben ne desem zıkkım der anasını satayım.
Ben teşekkür ederim.
Anladım. Liza bir cevap verecek mi?
Liza.
Bir şey yaz.
Benim de alakam yok. Sıfır.
Ronaldo de Ronaldo.
Ama bir tane bir şey söyle kanka. Boş geçmesin.
Hadi bakalım.
Liza.
Ben mi?
Hmm.
Hı hı. Bir tane.
Kanka
Messi mi Ronaldo mu mesela?
dur düşüneyim.
Birini seçmek istesen. Düşün bakalım.
Messi yakışıklı olan, o yüzden Messi.
O zaman Messi.
Ronaldo daha yakışıklı anasını satayım.
Teşekkürler efendim.
Ronaldo.
Neden Ronaldo kanka? Ronaldo diyen nedenini açıklar mı?
Neden Ronaldo?
Ha. Neden Murat?
Neden Ronaldo? Neden Ronaldo? Çünkü Ronaldo daha iyi oynuyor abi, daha iyi. Daha karaktere oturmuş bir insan.
Anladım. Peki teşekkür ederiz.
Ronaldo bence.
Neden?
Bilmem, daha güzel oynuyor. Bir de hayranım.
Anladım. Güzel.
Messi de güzel.
Peki Bilal ne düşünüyor bu konuda?
Ben Messi'ciyim.
Neden kanka?
Messi daha agresif oynuyor. Daha şey böyle minnak ya, aradan sıyrılıyor hemen. Ronaldo biraz daha egolu gibi değişik.
Anladım. Güzel. Oyun stilinden dolayı ve Ronaldo egosundan dolayı kaybetti galiba.
Ronaldo.
Tamam. Neden peki? Güzel.
Tamam, yardımsever.
Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Adam şimdi Cumhurbaşkanlığına adayını koysa kazanacak bir şekilde adam.
Kazanır. Ha, 500 milyon takipçisi var yani.
Yani
Evet.
<laughs> Normal. Güzel.
ayrıca moruk bir de Müslüman ülkelerine bayağı bir yardım oluyor, anlıyor musun?
Evet o yardım falan iyi, kesinlikle katılıyorum.
En aynen en iyisi de İsrail'e res çekiyor anasını satayım, bitti.
Evet o da çok iyi. Anladım. Teşekkürler.
Evet.
Ateş de aynı şeyi söylemişti zaten değil mi? Ronaldo demişti.
Aynen.
Evet.
Aynen güzel. Barlas'ın bir cevabı var mı? Yazabilirdi. Valencia. Güzel. Güzel. Teşekkürler. Fenerbahçeli mi bu kardeş? Bu sene şampiyon olacak mısınız Barlas? O sene bu sene mi?
<laughs> Hayır hayır, o sene bu sene değil.
Ben de Fenerliyim ama
Kanka yani
Fenerliler şampiyon olamaz kanka.
gönül ister ama ya demiş.
<laughs>
Hadi bakalım. İnşallah. Bugün yenildiniz
olacağız moruk, olacağız olacağız.
Yok yok.
galiba değil mi? 2-0 mı yenildiniz? Doğru. Bugünkü maçınız 2-0'dı.
Evet evet.
Ah lan.
Yenildiler.
Kim yenildi? Kim yenildi lan?
Trabzon'a yenildiniz. Fenerbahçeli maçtan haberi yok ya.
Vallahi hadi. Vay anasını satam lan. Neyse kardeşim bu bilgiden dolayı Allah razı olsun. Tuttuğun altın olsun, cennet mekanı olsun. Kabe reis yüce Allah'ım ne muradın varsa versin.
Teşekkürler efendim.
Allah'ım birini bin etsin inşallah. Allah'ım seni en yüksek mertebeye ulaştırsın. Bol bol takipçi versin.
Ronaldo.
Ronaldo.
Messi.
Neden Ronaldo? Ronaldo diyen arkadaşlar.
Çünkü yakışıklı.
Tamam, güzel. Yakışıklı dedi İlayda. Tamam.
Beni dinleyin beni.
İlayda yakışıklı dedi. Diğer arkadaş.
Bir de çok performanslı, çok iyi oynuyor.
Yetenekli bir oyuncu.
Portekiz bir de.
Güzel. Performansa dikkat ediyoruz. <laughs>
Hmm,
Güzel.
aynen.
Messi diyen, ben neden Messi dedim biliyor musun? Ronaldo'yu sevmediğimin tarafı biraz egoist.
Neden kanka?
Ronaldo.
Yani bence Messi.
Neden Ronaldo? 1912.
Kanka adam kalite ya.
Anladım. Teşekkürler.
Messi de tarz bence. Ronaldo, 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 Ronaldo. Şey bir kere daha başa alabiliyor muyuz bunu? Tamam, yeniden söyleyeyim de şu kıyafetimi değiştireyim, insana döneyim, olmuyor mu?
Değiştir hadi değiştir. Bekliyorum.
Tamam.
Evet. Şu an çok şık oldum Pamira. Çok şey değişti. Peki hadi dinliyorum. Messi mi Ronaldo mu Pamira?
Olmadı mı? Ronaldo diyelim.
Demin Messi'ciydi.
Ronaldo.
Niye sattın adamı ya?
Ron
Allah Allah. 2 dakikada.
Öyle.
O zaman Messi, <laughs> Messi değil mi?
Başa al diye buna mı dedin?
Tamam dur, tamam o zaman öyle yapalım. Tamam tekrar başa saralım.
Hadi.
Kestik filmi bir dakika.
Tekrar. Kestik.
<clears throat>
Tamam. Hadi. Bir daha. Pamira, Messi mi Ronaldo mu?
Tamam. Messi diyorum.
Teşekkürler efendim. Çok naziksiniz. <laughs> Evet.
Messi, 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 Messi.